Sanatla ilişkim benim çok küçük yaşlarda başladı aslında. Hep galerilere gitmekten, ailemin çevresi sebebiyle vesaire. Seramik yapmayı ilk tecrübe ettiğim andı. Çok sevdiğim bir hocamın atölyesinde e, öyle bir şans elde etmiştim ve lisedeydim o zaman. Aşık olduğumu biliyordum seramiğe ve seramik yapmak istiyordum sadece. Hiçbir zaman da pişman olmadım. Yani aslında e, bir, tamamen bir tecrübeyle başladı. En sevdiğim anı da odur. Yani her zaman da o olacak sanırım. Sembol ya da renk diyemem belki ama bir doku takıntım olduğunu <laughs> düşünüyorum. Bu organik ya da inorganik olabilir, hiç fark etmez. Yaşanırlığını arttırıyor e, objenin ve çamurun özellikle tabii ki. Yani doku arıyor gözüm. Çok düz yüzeyleri, e, çok düz e, malzemeleri çok sevmiyorum aslında. Bence bitmiyor. Ee, Bir eserin bittiğini çok hissetmedim açıkçası. Yani bir yerde sergileyeceksem bir noktada durdurmak zorunda kalıyorum diye düşünüyorum. Hani bir kaide konuyor altına ve işte isim yazılıyor vesaire ve galerideki e, kaidenin üstüne koyuyorsun ama orada bile bence tam bitmiş değil. Yani her <laughs> zaman biraz daha çok vedalaşamıyorum galiba işlerle, o yüzden oluyor. Şaşırtıcı diyemem. İnsanların şaşırması beni aslında çok e, hoşuma gitmişti diyebilirim. Hani nasıl yaptın bunu demeleri mesela açıkçası benim çok hoşuma gitmişti. Öyle bir tecrübeydi <laughs> bende yani yarattığı. Ama tabii ki genel olarak e, güzel yorumlar almak, aa ne kadar hoş, ne kadar değişik vesaire gibi yorumlar almak tabii ki genel olarak güzel oluyor, hoş oluyor. Aslında bir şey anlatmış olmak önemli. Ama izleyicinin beni yüzde yüz anlaması açıkçası çok da önemli değil gibi düşünüyorum. Çünkü yani bir altyazıda yazmayacağım çünkü neticede yaptığım işlerin altına. Fakat bir kaygısı ve bir derdi olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası çalışılan işlerin. Çok öznel kaygılar olabilir, çok toplumsal kaygılar olabilir ama bir kaygı olmalı bence. Ben önce içe dönüp bir yoruyorum kendimi aslında. Bastırılmış duygulardan ya da e, o an, o dönem ya da beni rahatsız eden duygulardan başlıyor olabilirim yapmaya. Genel olarak sabırsız bir insan olsam da seramiğin insana kattığı en önemli şey sabır göstermeyi öğrenmek. Çok sabredeceğim şeyleri bile böyle kafamı odaklayıp yapabiliyorum. Yani bunu yapabilmemin sebebi bence o duyguları iyice sonuna kadar yaşamak istemem yani. Onu hallettikten sonra devamı geliyor zaten.
Hiç demedim. Yani biraz önceki soru gibi biraz bu. Ee, hiç çok iyi diyemiyorum yani, bilmiyorum neden ama vay be bu oldu işte çok iyi ya falan demedim aslında. Ee, daha çok aldığım tatmin şeyle ilgili. Tasarlamaya başladığım andan itibaren o gidişatı kafamda kuruyorum. Malzeme de beni başka yerlere götürebiliyor bazen. Ama en başta tasarlarken yaptığım, e, kafamda oluşturduğum görseli ya da aşamaları yaparken görebilmiş olmak beni tatmin ediyor. Yani onun dışında çok iyi oldu, bitti, harika falan değil. Yani biraz yaparken de şekillendiriyor kullandığımız materyal itibariyle daha çok. Gerçekten demedim <laughs> aslında. Atölyede yaşıyorum <laughs> sayılır aslında. İşte pilates yapıyorum falan, öyle şeyler var ama yani o da yapmak zorundayım çünkü mesleki deformasyonlarımız oluyor bizim, işte el bileğinde, boyun fıtığı, şu bu vesaire. Onları desteklemek için ayrı bir şey kurmak gerekiyor, düzen. Ama daha çok atölyede geçiyor yani sürekli burada olmadığım zamanlarda bile burayı düşündüğüm için aslında biraz öyle bir takıntı gibi bir durum var o, o haliyle. Yani şimdi kazandırıyor ama nedir yani kazanmaktan kasıt tam olarak? Yani atölye dönüyor mu dediğin zaman mesela yıllarca atölyeyi döndürmek için ne bileyim seri üretim de yaptım, ders de verdim vesaire. O gerçekten atölyeyi ayakta tutmak için de. Bir noktadan sonra da artık yaptığın şeyin piyasa diyeceğim maalesef ama piyasada bir karşılığı olduğunu görüyorsun. Onun da getirisi farklı oluyor. Biraz böyle bizim ülkemizde zor olsa da maalesef sanatla ilgili şeylerden para kazanmak, üretimlerden para kazanmak. Deniyoruz işte, öyle diyebilirim. Yani zor ama öyle rahat rahat evet ya kazandırıyor, çok da iyi bak çok karşılığını alıyorum diyebilecek birini de tanımıyorum yani ben diyemeyeceğim gibi. İkisinin birbirinden çok farklı şeyler olduğunu düşünmüyorum ben. İç içe olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi kaygısı olmalı ama sanatçının, yani sanatçı değil de herhangi bir şey üreten insanın bir kaygın olacak ki bu kendinle ilgili de olabilir, toplumla ilgili de olabilir ama bir şey söylemek zorundasın. Bir sözün olmalı, anlatacak bir şey olmayan insan zaten üretmez. Üretmek bu, bu böyle bir şey benim için. Üç gün sonra bambaşka bir malzeme kullanırsın ama gene üretirsin. Ya da işte ne bileyim elli yaşına geldikten sonra bağ bahçe işine dönersin. Gene bir şey üretmek neticesi yani onun. Gene bir şey üretiyorsun ama gene bir kaygın var neticede. Biraz öyle. Bence iç içe ikisi de. Çok böyle birbirimizden bağımsız şeyler olduğunu düşünmüyorum.
Çok severek yapılması gereken bir iş olduğunu düşünüyorum. Çünkü zor. Yani o öğrenim kısmı da açıkçası okul kısmı da biraz zor oluyor. Sonrasında kendi atölyenizi açıp e, bir şeyler de yapabilirsiniz. Bir yerde girip çalışabilirsiniz ama iş bulma süreci bile gerçekten aslında maalesef bizim ülkemizde zor. Çok severek yapıyorlarsa, yapacaklarsa ya da niyet oysa, benim yaşadığım gibi bir an yaşadılarsa ya da öyle söyleyeyim bu işle ilgili. Bence diretebildikleri kadar diretsinler, yapsınlar. Yani uğraşmak gerekiyor ve sabretmek gerekiyor. Başka bir şeyden ben bu işten aldığım tatmini alamam mesela. Onu yaşayacaklarına eminim yani. İlk fırınım bana hediye edilmesi. Amcam bana hediye etmişti ilk fırınımı, seramik fırınımı. Gerçekten mesela o olmasaydı yoktu şu an böyle bir yer. Gerçekten yoktu. Yani ben onu, o parayı İstanbul'da özellikle ayakta kalmaya çalışırken, normal bir hayat yaşamaya çalışırken o parayı bulup o yıllarda benim seramik fırını alabilmem falan imkansız. Yani borca girsem bile alamazdım, öyle söyleyeyim. Zor, çok zor. Yeni mezunlar için falan özellikle zor olduğunu biliyorum yani. En sevdiğim üç diye bir şey yok benim ya galiba. Ama yönetmen söyleyebilirim en azından. Pedro Almodovar, e, Gaspar Noé diyebilirim. Mutlaka izlerim ve iki elim kanda olsa falan yani hani böyle <laughs> takip ettiğim yönetmenler. Doğru. Ferzan Özpetek, dur. Ferzan Özpetek geldi aklıma. Ya dizi çok sıralamaya koymak istediğim bir şey değil ya. Biraz böyle fazla cinayetli, böyle suç şeyli falan şeyler izliyorum son zamanlarda. Fleabag çok sevmiştim mesela. Onu çok severek izlemiştim. Handmaid's Tale bence muhteşemdi yani. O kadar, başka bir şey gelmiyor aklıma sanırım. Kitap yani başucu kitabım olarak söyleyebileceğim Kurtlarla Koşan Kadınları söyleyebilirim yani. Ben yani elektronik de dinliyorum. Ertesi gün tamamen türküler bağırıyoruz burada falan. Dünyanın öbür ucundaki bambaşka bir şey de dinleyebildiğim için biraz karışık açıkçası. Direkt şu diyemem yani, mümkün değil. Çok teşekkürler.